Merhaba. Bugün seni çok şaşırtacak, hatta bazılarında yok artık diyeceğin on ilginç bilgiyle karşındayım. Videonun sonunda en çok şaşırdığın maddeyi yorumlara yazmayı unutma. Hazırsan, başlayalım. Birinci, beynimiz acıyı hissedemez. Evet, beynin içinde hiç acı reseptörü yok. Yani beynin kendisi kesilse bile acı hissetmezsin. Beyin ameliyatlarının bazen hastalar uyanıkken yapılmasının sebebi de bu. İkinci, su, bir element değildir. Su H iki O diyoruz ama su aslında iki farklı elementin birleşimi, hidrojen ve oksijen. Yani su bir bileşiktir, element değil. Üçüncü, karıncalar uyumaz ama dinlenir. Karıncalar beyinlerini dinlenme moduna alır ama gerçek anlamda uyumazlar. Onların dünyasında uyku yok, sadece duraklama var. Dördüncü, mavi gözlü insanlar ışığa daha duyarlıdır. Çünkü gözlerindeki melanin miktarı azdır. Bu da onları ışığa karşı hassas yapar ama gece görüşlerini güçlendirir. Beşinci, deniz suyu mavi değil, şeffaftır. Deniz aslında güneş ışığının yansıması ve emilimi nedeniyle mavi görünür. Şişeye koyarsan suyun rengi mavi değil, saydam olduğunu göreceksin. Altıncı, bal arıları üç yüz çiçeği ziyaret etmeden bal yapamaz. Bir çay kaşığı bal için bile yüzlerce arı, binlerce çiçek konar. Her damla bal, dev bir ekip çalışmasının ürünüdür. Yedinci, insan burnu bir trilyondan fazla kokuyu ayırt edebilir. Evet, yanlış duymadın, burnumuz süper bir biyolojik sensördür. Sekizinci, penguenler birbirinin sesini binlercesi arasında tanıyabilir. Binlerce penguenin olduğu yerde, anne penguen kendi yavrusunun sesini bulabilir. Ses hafızaları mükemmel. Dokuzuncu, dünyanın en hızlı refleksine sahip canlı, sinek. Bir sineğe elini yaklaştırdığında onu vuramamanın nedeni, reflekslerinin bizimkinden çok daha hızlı olmasıdır. Onuncu göz kırptığımız süre boyunca günün yüzde onunu karanlıkta geçiririz. Gözlerimizi gün boyunca o kadar sık kırparız ki toplamda birkaç saat gözlerimiz kapalıdır. Hangi bilgi seni en çok şaşırttı? Yorumlara yaz. Beynine not al, kanalına abone olmayı unutma çünkü her hafta daha fazlası burada seni bekliyor.